Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi dedim. Şimdi 11. bölümdeydim. Bu bölümde bu şey yaparım. İnşallah baş yaparız. Hayır, hayır, ben yanlış anlamışım. Pardon, ben unutmuştum. <laughs> Tamam, yaptım. Ve 12. bölüme geçtik. Tabii ki de bir şeydi. Aa, bu çok zor. Bu bana göre hiçbir şey zor değildir. Hayır! Düştüm ya. Hop, aşağı atlıyordum valla. 13. bölüme bu şey çok yakın. Hop, ölecektim. Hadi. Oy, mükemmel atlayış. Aha, en sona geldik. Ablam da biliyor bunu. O yaptım. Nasıl yaptım ben abi? Aynen var, en son yapmıştım. Size göstereceğim. Devam edelim. Tam beyninin ortasına. Tam beyninin ortasına. Hadi. Sana boşa gelecektik ya.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım.
Ben boksu bana buzlandı nasıl yeneceğim?
Bir taraftan ders çalışıyorum, bir taraftan kardeşimi izliyorum.
He ben boksumu nasıl yeneyim?
Kaç can kaldı?
3.
Üç mü? Ay canım benim. Kolay gelsin. Bunun boksu kolaydı galiba ya. Biraz yakın dur. Boksa. Boksa yakın durmazsan yenemezsin. Bir kere daha vuracağım.
Nereden yeniyorum?
Şimdi kaç?
Kafama düşeni biliyorum. Ben neredeysem oraya düşüyor. Ne?
Delirdi.
Ben niye vuramıyorum? Kafamın düşeni bir Allah yüreğim indi.
En zoru. Oy.
Bize zor diye yoktur kardeş.
Bu arada bunları biz nasıl öldüreceğiz?
Allah.
Salih bir can.
Yani. <laughs> Kargıdan altı yapacağım galiba. <laughs>
Bir kere daha kafasına. Harika.
Şimdi ne yapayım?
Şimdi altından geç ya. Şu boksa yakın dur biraz Salih. Son.
Var ya, ölürsem var ya kafayı yerim herhalde. Yürü yürü hadi hadi patla. Hadi yürü. Yeni top açıldı, yeni top alacağım. Görüşürüz.
Oha. 3 canla bitirdi. Şaka gibi ben yapamazdım.
Görüşürüz.
Bu arada benimki de boksa azaldı.
Yumurtalar çat çat.
Ben de boksa azaldım yani. Bir 7 bölüm ne kaldı?
Mum yaptım ama.
7 bölümüne. Oha yeni şeyi açtı.
Ben şimdi yeni topa bakmak istiyorum.
Hepsi altın mı?
Galiba.
Ben de bir tane de gümüş oranı da yapacağım.
Aa top.
Ben bütün altınları aldım zannediyordum. Bir tanesinde gümüş çıktı. Bir tanesi kaçırdım herhalde.
Bakayım benim hepsi altın mı? Hemen bakıyorum. Vallahi hepsi de altın. Mükemmel. Şimdi ormanlıktan derinleri galiba bura. Ama bu çok zor ormanlıkların derinliği.
Ay savaşı daha zor arkadaşlar.
Harbiden Ayşe de zor.
Bir tane bölüm var. Onu asla yapamıyorum. Ona geçtiğim zaman kardeşimden yardım
<laughs> Onu ben ne biliyorum vallahi. Onu mu diye vallahi tam olarak anlamadım da.
Böyle gökyüzünden aşağı doğru hop kayır.
Ha, aa, evet ben onu diyorum.
Bu tavuk aşmış.
O çok zor. Ondan sevgili kardeşimden yardım alacağım.
Evet canım. Ederiz yani. Sıkıntı yok yani.
Onu asla kardeşim de yapamıyor ama benden daha iyi yapıyor.
Yo ben yapabiliyorum.
Altınları kaçırarak evet. Altınları kaçırmayacaksın bana.
Yo ben harbi kaçırmadan da yaparım burada. Kaçırmadan bir keresinde yapmışlığım var kardeşim.
Ben onu hiç yapamıyorum. Ne bilmiyorum artık zor geliyor.
Testere var ya. Testereden korkuyorum ben.
Abi bir canım var. Hala devam ediyorum. Ama canım yenilenmiş bu arada.
Ha.
Ama 3 can yenilenmiş sadece. Oğlum ne kadar becerikliyim. Bunun boşama bir bölüme. Bunun boşunu gösteremeyiz. Yani geçelim ama boşu bir bölüme canım. Bunun boşunu da göstermeyelim yani. Mükemmel ilerliyorum ya. Hoppala tam kafasına. Aa, en zor geldi.
Hala hiç ölmüyor. Ben nasıl başarıyorum?
En zor bölüm geldi abla.
Hangisi? Aa evet.
İlk önce yıldızları alayım ben. Hem kaçtım.
Direkt
İbi şeyde.
Neyin kaçtığını çok merak ettim şu an.
Tabii sakın gitme. Allah. Sıkıntı yok abi.
Oradan oraya zıplayamaz mısın?
Deneyeceğim şimdi.
Yok. İmkansız. Ha zıplarsın.
Hadi teşekkür düşer.
Hayır, en baştan başla.
Aa! Aman.
En baştan başlaman lazımdı. Eğer en baştan başlarsan 3 canı birden yenilenirdi ve yemez. Videoyu durdur bari arkadaşlar yaşanmayacak ya.
Aa! Açtım. Arkadaşlar devam edelim. Temizlik geldim. Dışarıda da şu an ne oluyor bilmiyorum. Ne yapıyor? Ne oluyor abi dışarıda? Hasan Tahsin'de?
Cumhuriyet alanı.
Ha, Cumhuriyet kutlanıyor aşağıda şu an. Tam kafasını inemedim. Nasıl kafasını inemedim? Aa geldik vallahi Aa testereyi de öldürdüm ki. Yıldızları toplamam gerekiyor. Ha. Aa bunu sen de izle bence. Merak edersin. Tabii bunu ben sen de izle. Aa yaptım. Hayır. Oh yaptım valla.
Evet arkadaşlar, ben oynadığım zaman kardeşimden kesinlikle yardım.
Hop.
Çünkü ben ölsem bile yapamam. O kadar zor yani. Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Hop. Kolay aslında.
Hayır.
Ama en zorlu bunlar bu arada. Adını unuttum şimdi. Öldürdüm zaten.
Boynuz olan.
Ne? Hayır.
Ninja.
Evet.
Oğlum çok kolay. Ama box'u kaçıncı bölümde geliyor lan box? Box'u göstermek istemiyorum arkadaşlar.
Daha vardır oğlum, daha yeni başladım. Bismillah.
Buna mı çıkaracaktık? İnanmam. Bunu buradan çıkarmayız. Hop, ben ölecektim vallahi çıksarak.
Bu tavuk aşmış.
Arkadaşlar son tur. Ben ablama daha bir şey daha göstereceğim. Videonun içinde. Oo bak bunlar Niza. Beni iki kere vurman gerekiyor. Aa, öldüm valla. Hadi son tur. Bunu da yapacağım. Sonra video biter. Galiba bitti mi? Bitmi? Aa, uçurdum denize valla. Valla ay bir yiyorduk ya denize. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın. Boşa ne kadar kalmış onu da görün bekleyin. Bakayım daha çok varmış lan abi. Oyun çok mu? Ha, boş verin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Box'u en sonda göreceksiniz. En sonda. Hoşçakalın. Mua.